Merhaba arkadaşlar, bugün şöyle bir içecek deniyoruz. İçinde fesleğen tohumu var. Bir de Minecraft dondurması deniyoruz. İki tane var.
İki tane var.
Açayım mı? Arkadaşlar, sınırlı sayıdaymış.
Evet.
Şöyle bir şey. Burası elmalı. Altı kakaolu. En altı da sütlü buz pirinç patlaklıymış. Şu maviler pirinç patlı. Tadına bakalım. Elma tadı geliyor. Kakao tadı çok güzel. Çok güzel tadı var. Hele pirinç patla. Çok güzel. Güzel bardak getirsene şunu da böyle şey.
Dur.
Bıçakla ver, şurayı keseyim.
O bıçakla olmuyor.
Bıçakla oluyor. Tut bir. Bıçak ver.
Ama elimde dondurma var.
Tamam, dur bir. Onu buraya koy. Tamam, öyle koy. Hadi bir tane bıçak getir, deleyim şurayı. Şöyle mi dersin?
Aç orada şunu.
Sen hiç içtin mi? Ben bunu içmiştim. Çok güzel kokuyor.
Kim? Aa evet. Çalkalasaydın içindeki tohumlar hiç gelmedi. Ben deniyorum.
Bak ha.
Çok güzel lan. Sana tohumlar çok geldi ama.
Bir şey olmaz.
Dök bana biraz.
Deneyeyim.
Tadı çok güzel.
Tohumun tadı çok geliyor. Sen benimkinden iç bak, tohum tadı bayağı var. Ama tadı çok güzel. Bak. Hangisi benim dondurma? Bu mu?
Hı, şey. Hadi bay bay.
Tamam.
Çok güzeldi hepsi.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Görüşürüz.